Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Null Browse nasıl yüklenir onu göstereceğim. Sesim biraz kötü gelebilir, hastayım. İlk Google'a giriyoruz. <clears throat> Google'da Null Browse APK yazıyoruz. Null Browse APK. Sonra ikinci site Nulls'a tıklıyoruz. Nulls. Nulls. Güvenli. Ben her yerde böyle gördüm. İnşallah güvenlidir. Ben de şu anda virüs yok. Nulls'a tıkladık. Sonra aşağı iniyoruz. Sizin biraz kötü çıkabilir, hastayım. Sonra indir tuşuna basıyoruz. Burada reklam var. Sonra yine aşağı iniyoruz. Burada dosya zararlı olabilir diyor. Biz yine de indir diyoruz. Ayrıntılara basıyoruz. Ve alın size Null Browse indiriliyor. Ben indirdiğim için çarpı tuşuna basıyorum. Hepinize bay bay, güvenli.